Çektin mi?
bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan dokuz dönemleri belediye başkanlığı yaptığım bu güzel ilçede bu yerin Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ait olduğunu Reyhanlı hemşerilerim iyi bilirler. Mezarlığa yakın olması münasebetiyle burayı istimlak ettim. Minik bir cami ve altına gasilhane yapmak üzere istimlak edildi. O dönemde Allah gani gani rahmet etsin, Reyhanlı'mızın ileri gelenlerinden Bayram Kılıç abimiz, belediyelerin sıkıntıları malumdu o dönemin, bedelini kendi cebinden yatırarak bu yeri istimlak etmiş olduk.
Her ne kadar burası biraz soğuk olsa da hepimizin geleceği nihayetinde burası. Buraya giderken hiç olmazsa transit geçeceğimize biraz daha lüks içerisinde insanların huzuru yerindeyken ve belki manevi değerleri biraz daha fazla katacak, zaman bulacak bir e, mekan haline getiriyoruz. Tabii Antakya merkezde var. Şimdi İskenderun'a da aynısını yapmak istiyoruz. Buraya da belki İskenderun'daki daha büyük olacak. Geleni yapıyoruz. Maalesef Reyhanlı'nın en önemli sorunu su sorunu. Mevcut içme suyu ihtiyacı son üç buçuk dört yılda iki katına çıkmış durumda. Mevcut nüfusun iki katı şu anda nüfus yaşamakta. Bunların yarısı misafir. Misafirler çok olunca da su ihtiyacı maalesef iki kat oldu ve bizim burada şu anda su ihtiyacını giderecek şebeke, yeterli şebekemiz yok. Bunun için arkadaşlar projeyi hazırladı. Buradan ben Reyhanlı'daki hemşerilerime, muhtarlarıma özellikle bu müjdeyi vermek istiyorum. Yakında ihaleye çıkıyoruz ve bu sene Allah nasip ederse Reyhanlı'nın üç yüz kilometreye yakın, Mahmut abi çok büyüdü, sizden sonra bayağı büyümüş. üç yüz kilometreye yakın, iki yüz seksen üç kilometre mi öyle yanlış hatırlamıyorsam, ihalesi için her şeyimiz hazır. İhalesine çıkacağız ve inşallah bu seneden, belki bu sene e, biraz rahatlayacaksınız ama önümüzdeki yıl daha fazla rahatlayacaksınız.
Mecliste AK Parti, C H P, M H P, Saadet'ten de bir abimiz var. İnşallah hep birimiz, hep birlikte bunu çıkartırsak Hatay halkı da rahatlar. Çünkü şu anda büyükşehirle ilgili insanların en çok istediği şey su fiyatlarının kademesinin bitmesi, biraz düşmesi. Biz de onu istiyoruz ama geçen dönem maalesef olmadı. Onun nasıl olmadığını başkanım biliyor, burada söylemeyeyim. Ama Kasım ayındaki meclise tek birim ve maliyet neyse o maliyete e, getireceğiz. Bu tesisimiz gerçi gerçekten de yani herhalde iki buçuk üç ay sonra biter mi? Müteahhitimiz de biter dedi. İnşallah Ocak ayından önce açarız.
Ben öncelikle mezarlık kompleksimizin ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah başkanımız da ifade etti. Kısa bir süre sonra inşallah açılışını da hep beraber yaparız. Reyhanlımız için gerçekten önemli bir ihtiyaçtı. Bu ihtiyacı biz zaten üç dört yıl öncesinden dillendirmiştik ve sağ olsun başkanımız da bu yıl bütçeye aldı ve bugün temelini atıyoruz. Kendisine Allah razı olsun. Biz Reyhanlı Belediyesi olarak zaten buranın arsası, tapusu bizde idi. Biz de bedelsiz olarak burayı Büyükşehir Belediye'mize devrettik. Bizim amacımız ilçemize hizmet gelsin. Bugüne kadar biz Büyükşehir'in hizmetleriyle ilgili hiçbir konuda biz engel yapmadık. Ben özellikle Reyhanlı olarak bunu açıkça ifade edebilirim.
Denildi.
Resulün göz bebeği.